Star 1'den iyi akşamlar. Bizi izlemeye devam edin.
Senet mi yazsam, kefil mi bulsam, nasıl alsam, nasıl ödesem?
Alışverişi dert etmeyin. İşte Sümerbank'tan Sümer Kart.
Seç, beğen, dile ne istersen Sümerbank'tan Sümer Kart.
Halı al, kemer al,
Çorap al, ceket al, gömlek, çanta, tişört, kravat. Şimdi alışveriş çok rahat. Sümerbank'tan Sümer Kart.
Gelin Sümerbank'a Sümer Kart alın. Alışverişi hemen, ödemeyi taksitle yapın.
Domatesi seçiyorsunuz.
Evet.
Domatesi bile seçiyorsunuz. Peki yatağınıza aynı özeni gösteriyor musunuz? Yatak seçimi sağlığınızla ilgilidir. Yatak alırken fermuarını açacaksınız, içini göreceksiniz, neyin üzerinde yattığınızı bileceksiniz. Unutmayın, yatak alırken mekan, mekan alacaksınız. Mekan yaylı yatakları.
Evinizde yeni bir çizgi, yeni bir kelebek. Hayatınızda yeni bir konfor, yeni bir kelebek. Her köşede yeni bir renk, yeni bir kelebek. Mutfağınızda yeni bir boyut, yeni bir kelebek. Yeni bir kelebek, yine bir kelebek.
Hedefim daha iyiye.
Hedefim daha yeniye. Hedefim daha ileriye.
Kredileriyle çiftçiye destek, iş adamına güven veren Şekerbank, tasarruflarınıza yüksek gelir sağlar. Hisse senedi, tahvil, ithalat ve ihracat işlemlerinizde Şekerbank'ın uzman kadrosu yanınızda. Kredi kartı uygulaması ve yurt çapında yaygın hizmet anlayışıyla Şekerbank'ın hedefi daima daha ileriye. Şekerbank, doğru banka.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin Atina Büyükelçiliği basın ateşe yardımcısı Çetin Görgü bu sabah uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi.
Bu yılbaşında oyunun süper gücünü hediye edin.
Dilediğin iki orta boy pizza 290 TL.